Herkese merhaba. Atmosferimizin en tuhaf, en akıl almaz ve en güzel fenomenlerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Bazen en inanılmaz hikayelerin arkasında bile işte tam da böyle inanılmaz bir bilim yatıyor. Hazır mısınız?
Eminim olmuştur. Gökyüzü ne de olsa hayal gücümüzü zorlayan sürprizlerle dolu dev bir sahne gibi. Ama bazen bu sürprizler sadece ilginç bir bulut şeklinden çok ama çok daha fazlası olabiliyor.
Kulağa bir şehir efsanesi gibi geldiğinin farkındayım ama değil. Bu bir efsane değil. Kayıtlara geçmiş, nadir de olsa tamamen gerçek bir meteorolojik olaydan bahsediyoruz.
İlk durağımız, evet, hayvan yağmurları. Ve bu raporlar öyle yeni falan değil. Antik Roma'ya kadar uzanıyor. Yani bunun modern zamanların bir aldatmacası olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz.
Bu tuhaf olayı bilimsel olarak incelemeye çalışan ilk kişilerden biri ünlü Fransız fizikçi André-Marie Ampere'di. Onun teorisi bugün bile en geçerli kabul edilen açıklamanın temelini oluşturuyor. Peki bu nasıl mümkün oluyor? Aslında formül şaşırtıcı derecede basit. Gözünüzde canlandırın, deniz veya göl üzerinde oluşan güçlü bir hortum adeta dev bir elektrikli süpürge gibi davranıyor. Ama sadece suyu değil, içindeki o şanssız balıkları, kurbağaları, ne varsa içine çekiyor. Sonra fırtına bulutları bu diyelim ki tuhaf kargoyu alıp kilometrelerce taşıyor ve gücü tükendiği noktada, evet aynen öyle, her şeyi yağmurla birlikte aşağı bırakıveriyor. Gerçekten inanılmaz değil mi?
Teori tamam da peki ya gerçek hayattaki örnekler? İşte size birkaçı. Düşünsenize, Avustralya'da çölün ortasındasınız ve gökten balık yağıyor. Ya da Sırbistan'da bir fırtına sonrası sokakların bir anda zıplayan kurbağalarla dolduğunu hayal edin. Bu olaylara tanık olanlar için ne kadar akıl almaz bir durum olduğunu tahmin etmek gerçekten güç.
Elbette bilim dünyası her zaman şüphecidir. Su hortumu teorisi mantıklı olsa da cevaplanması gereken sorular var. Mesela bir hortum neden göldeki her şeyi değil de sadece tek bir balık türünü seçip yukarı çeksin ki? Ve en önemlisi de bu sürecin başından sonuna kadar net bir şekilde kaydedilmiş bir gözlem henüz yok.
Hayvan yağmurları doğanın ne kadar tuhaf ve güçlü olabildiğini gösteriyor. Ama atmosferin bir de inanılmaz derecede sanatsal, büyüleyici bir yüzü var. Şimdi gökyüzünün en muhteşem ışık şovlarının artındaki bilime dalalım.
Karşınızda aurora ya da hepimizin bildiği adıyla kutup ışıkları. Kuzeydekine Aurora Borealis, güneydekine ise Aurora Australis diyoruz. Ama isimler farklı olsa da arkalarındaki fizik aynı muhteşemlikte. Peki bu kozmik dans nasıl gerçekleşiyor? Aslında her şeyin başı Güneş. Milyonlarca kilometre öteden bize sürekli olarak enerji dolu parçacıklar yolluyor. Dünyanın manyetik alanı bir kalkan gibi bu parçacıkları yakalıyor ve bir huni gibi kutuplara doğru yönlendiriyor. İşte sihir tam da burada başlıyor. Bu parçacıklar atmosferimizdeki gazlarla çarpıştığında onları adeta dev bir neon tabela gibi parlatıyor. O gördüğümüz inanılmaz dans aslında milyarlarca atomun aynı anda ışık saçmasından başka bir şey değil.
Peki o muhteşem renkler nereden geliyor? Onlar tamamen rastgele değil. Her renk atmosferdeki farklı bir etkileşimin adeta bir imzası. Mesela en sık gördüğümüz o büyüleyici yeşil var ya, o parçacıkların yaklaşık 100 kilometre yükseklikteki oksijene çarpmasıyla oluşuyor. Ama eğer bu çarpışma çok daha yukarılarda, diyelim ki 320 kilometrede olursa, o zaman o nadir görülen kırmızı ışıkları görmeye başlıyoruz. Mavi ve mor tonlar ise denkleme azot gazı girdiğinde ortaya çıkıyor. Yani gökyüzü adeta bir ressamın paleti gibi.
Ama gökyüzünün ışık oyunları auroralarla bitmiyor. Atmosferin çok yükseklerindeki minicik buz kristalleri güneş ışığını kırarak hale, yalancı güneş ve hatta ateş gökkuşağı gibi inanılmaz optik illüzyonlar yaratabiliyor. Hepsinin temelinde aynı basit prensip var. Işık ve buzun muhteşem dansı.
Gökyüzündeki bu ışık oyunları ne kadar huzurluysa atmosferin bir o kadar da yıkıcı ve öfkeli bir yüzü var. Şimdi doğanın saf gücüne, gezegenimizdeki en şiddetli fırtına türüne, süper hücrelere yakından bakacağız.
Bu fırtınaların özel bir adı var. Süper hücre. Peki nedir bir süper hücreyi bu kadar özel ve bu kadar tehlikeli yapan şey?
İşte kilit nokta tam olarak bu. Süper hücreyi diğer fırtınalardan ayıran şey kendi etrafında dönen devasa bir hava akımına, yani bir mezosiklona sahip olması. Bu dönme hareketi ona inanılmaz bir güç ve çok uzun bir ömür kazandırıyor. En nadir görülen fırtına türü ama aynı zamanda en yıkıcı olanı.
Ve şunu bilmek lazım, tüm süper hücreler aynı değil. Klasik olanlar radarda o meşhur kanca şeklini oluşturarak adeta ben geliyorum diye bağırır. Ama asıl sinsi olanlar bol yağışlı olanlardır. Çünkü bunlar yaratabilecekleri hortumları yoğun bir yağmur perdesinin arkasına saklarlar. Bu da onları inanılmaz tehlikeli yapar. Felaketin yaklaştığını son ana kadar göremeyebilirsiniz.
Süper hücre gibi fırtınalar bölgesel olarak çok büyük etki yaratır. Ama bazı doğa olayları var ki onların etkisi gezegenin tamamında, yani küresel iklimde bile hissedilir. Şimdi gelin volkanların hiç beklemediğimiz o şaşırtıcı etkisine bakalım.
Ekranda tek bir rakam görüyorsunuz, -0,5 derece. Peki bu ne anlama geliyor? Bu, devasa bir volkanik patlamanın küresel atmosfer sıcaklığında yaratabileceği potansiyel soğuma miktarı. Evet, yanlış duymadınız, soğuma.
Mekanizma aslında oldukça basit. Çok güçlü patlamalar sadece kül ve lav değil, aynı zamanda tonlarca kükürt gazını atmosferin çok üst katmanlarına, yani stratosfere fırlatır. Orada bu gaz gelen güneş ışığını uzaya geri yansıtan minik parçacıklara dönüşür. Bu da gezegen için geçici bir güneş şemsiyesi etkisi yaratarak bir soğumaya neden olur.
Ve volkanların hediyeleri bununla da bitmiyor. Onlar sadece yıkıcı güçler değiller, gezegenimizin en verimli tarım topraklarından bazıları volkanik küller sayesinde oluşmuştur. Hawaii gibi yepyeni kara parçaları yaratmışlar ve bize temiz jeotermal enerji kaynağı sunmuşlardır. Gökten yağan balıklardan gökyüzünü boyayan ışıklara, en güçlü fırtınalardan gezegeni soğutan volkanlara kadar. Bugün gördüğümüz her bir olay atmosferimizin ne kadar karmaşık, dinamik ve birbiriyle ne kadar bağlantılı bir sistem olduğunu bize bir kez daha gösteriyor.
Ve bu bize şunu hatırlatıyor. Ne kadar çok şey öğrenirsek öğrenelim, gökyüzü bizi şaşırtmaktan asla vazgeçmeyecek. Bir dahaki sefere başınızı yukarı kaldırdığınızda sadece bulutlara değil, o an sahnelenen o devasa ve muhteşem fizik oyununa da bakıyor olacaksınız.